Görmedik bu keli, aşmış nice engeli. Ama her aşık gibi elbet biraz.
Zırrrr! Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videoma da hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine o çok sevmiş olduğunuz lobi kavgaları serisinin 41. bölümüyle karşınızdayım. Niye enerjim bu kadar yüksek ben de bilmiyorum ama inşallah bu enerjim videoya da yansımıştır. Daha videonun montajını henüz yapmadım, ben de bilmiyorum videoda ne var ne yok diye. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, daha çok lobi kavgaları istiyorsanız videoyu beğenin lütfen. Beğenin ki ben de böyle hırslanayım, gaza geleyim, çekeyim. Bir de böyle mesela diyelim ki mesela bu lobi kavgalarında biliyorsunuz ki bir sürü yer oluyor. Mesela hangi saniyede güldünüz veya hangi saniye daha komiğinize gitti. Bunu da yorumlara yazarsanız bunları da dikkate alacağım. Bunu neden söylüyorum? Bu sebepten dolayı söylüyorum. Hani çoğunluğunun mesela güldüğü bir sahne olur. Bir sonraki lobi kavgalarımda çoğunlukla o tarz sahneleri koyarım. Gülmediğiniz sahneler varsa onları bir sonraki videoda atarım. Öyle sahneler koymam. Onun yerine daha çok güldüğünüz, eğlendiğiniz sahnelere yakın sahneler koyarım diye düşündüm yani. Hem de bu sayede daha güzel olur. Daha çok gülersiniz. Neyse o zaman videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Ah, bak alma lan beni. Yo. Ya çıldıracağım. Lan atma bak. Atma, gelip söveceğim şimdi anana. Atma. Ulan Allah'ım sen bana yardım. Oğlum bak son oynananlardan atıyorsun. Bak son oynananlardan atıyorsun. Atma şunu. Ya Rabbi Allah'ım. Allah'ım ya Rabbi lütfen Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya Rabbim.
Veli ne yapıyorsun? Vallahi.
Eli mi dedin bana?
Vallahi iboyum tam bir bu çocuğunun tekidir. Rus bu çocuğu İbo YouTube kanalında bir şeyler yayınlar.
Evet.
Çünkü neden İbo orospu çocuğudur?
Çünkü o bir orospu çocuğudur.
İçinizde kalmasın biraz daha. Biraz daha söyleyin, içinizde kalmasın.
Dur bir sövsün ya.
Sövmeyeceğim.
Bu çocuğu.
Küfür etmeyecek misiniz? Yazık. Hey! Hey! Anam! You!
Vallahi boyum sen nerede yaşıyorsun?
Ben Konya'da yaşıyorum. Ankaralıyım.
Oha tesadüfe bak.
Sen de mi oradasın yoksa?
Yok ben Adana'dayım.
E bu neyin tesadüfü?
Aynı ülkedeyim. Vallahi erik gibi böyle kütür kütür.
Ben mi?
Vallahi ben seni böyle evet vallahi seni tuzlayarak yerim ben.
Ney?
Seni tuzlayarak yerim.
Yeme beni ya.
Yerim. Adın ne senin?
Yeme.
Sercan.
Yeme yeme.
Adın ne?
Adım İbo. İbo adım.
İbo, İbo, İbo. Yala beni İbo, yut beni İbo, sev beni İbo, öp beni İbo.
Yapmayayım ya. Yapmayayım, boş ver. Hadi oyuna başlayalım.
Gerçi büyük dedem hep derdi. Ağacı kökten İbo'yu gözden seveceksin diye.
Gerçekten. Ama İbo'nun gözleri çok güzel. Gerçekten yanında olsaydım gözlerini severdim. Yok yok çok güzel. Çok isterdim şu an yanında gözlerini sevmeyi. Bence senin sakalların çok hoş. Benim çok hoşuma gitti.
Evet, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba tavuk, hadi lütfen.
Hoş geldin.
Tavuğunu öreceksin isimsiz.
Hadi yolla ya, bok konuşma. Hadi hadi tavuk yollayın bana.
Niye bağırıyorsun? Ben aşık oldum buna galiba.
De aşıksan tavuğunu alırım, bombanı alırım, çayını alırım.
Hiç tavuk yolla.
Ama atacağım mı beni sonrasında, ben sana yürüyeceğim çünkü.
At hadi bütün bombaları ya.
İsmin ne senin?
Ne yapacağım?
İsimsiz kahraman.
Bu sefer daha çok aşık oldum, inanır mısın?
Tamam hadi kış kış. Tavuğun yoksa kış kış.
Ne kış kış ya? Tavuk yok ama bende çok para var.
Ben para istemiyorum.
Karakter de var. Adamlık da var.
Karakter hiç istemiyorum. Onu hiç istemiyorum.
Ne istiyorsun benimle sevgili olman için?
Tavuk, bomba, şeyler istemem ama seninle sevgili olmam.
Tamam <laughs> tamam atıyorum. Bak neyim var neyim yok atıyorum, tamam mı? Bak bunu da attım, başka da kalmadı, onları da atacağım, merak etme.
Sen buna boşuna yürüme ya. Bu dönmez sana.
Dönmez mi?
Aynen.
Yok ya.
<laughs> Ya amına koyayım ya, şuna bak ya.
Ama ben o kadar şey attım. Ben o kadar aşık oldum sana.
Valla
Ama Zafer bana 4 tane bomba attı, bir de 3 tane top attı.
He, Zafer kimmiş ya? Dur bekle, ben de atıyorum.
gördün mü?
Ha, şuradan alayım hepsini. Bekle.
Rekoru rekoru ben kırdım şu an.
Kimmiş ya Zafer? He dur keke bekle.
Zafer her şeyi bana attı.
Rekoru ben kırdım.
Ha. Ha. Kaç tane attın? 4 tane mi attın?
Rekoru ben kırdım.
4 tane bomba, 3 tane de top.
Evet.
İzle, izle, 4 tane bomba ha. Ah. Ah.
Oo, 7 tane top.
He, bu sefer sevdi mi beni?
Bir de ben bombalarda arkada kalmıştım da ama neyse.
Yo, bomba hiç yok.
Ama 7 tane top attın. Çok çok teşekkürler bunun için.
Ne demek, senin canın sağ olsun. Sen iste, ben boxer'ımı kilodumu satarım, yine istediğin her şeyi alırım sana.
<laughs>
<laughs>
Yok yok kalsın.
Ha sen bile bak ne kadar düşünceli lan. Tam vallahi aşık olduk ya. Bir düşünceli kız yani. Nerede yaşıyorsun?
Londra.
Ana. Başlamadan bitti lan.
Allah'a bak.
Allah başlamadan bitti lan. Ben Konya'dayım. Kız Londra'da.
Ama çok teşekkürler için 7 tane top. İlk defa rekoru sen kırdın.
Ay ne demek, asıl ben teşekkür ederim. İlk kez bu kadar güzel bir kız bana teşekkür ediyor. Çok mutluyum. Bugün arkadaşlarıma anlatacağım.
Tamam hepsini anlat. Selam da söyle.
Aleykümselam, aleykümselam. Senin gibi sevgilim olsun, dünya kadar borcum olsun, umurumda olmaz.
İbo.
Efendim.
İbo ne haber?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim İbo, ben şimdi Tolga ile sevgiliyim. Ondan ayrılsam seninle sevgili olsam daha mantıklı, sen daha yakışıklı. Tolga kıskandı mı bebişim?
Böyle bir kaşarlık görmedim.
Tolga bak.
Bu çocuk.
Adam heyecandan konuşamadı. Küçük dilini yuttu AQ.
He. Yok lan bak Tolga, bence dediği laf çok yanlış. Sen bu kızı bırak, ben sevgili olurum.
Koduğumun oğlu. Madem kız yanlış da sen niye sevgili oluyorsun? Böyle bir kızı buluyorsun.
Oğlum sana yakıştıramadığımdan manyak.
Ha, kendine yakıştırıyorsun gavat olmayı yani.
Ben gavatım zaten. Oğlum kız.
5 yıllık ilişkimize 5 yıllık ilişkimize ara veriyorum. Ben o arada İbo ile biraz konuşayım, kafa dağıtayım.
Çok mantıklı Rümeysa.
Belki bize iyi gelir.
Vallahi mantık. Kanki sen gözün arkada kalmasın.
Ya. Ne diyor lan a**ına koydu bu çocuğu.
La ben mi diyorum, kız diyor.
Neyi arkada kalmıyor?
Kız diyor, ben demiyorum ki.
Yavşağa bak ya.
Allah Allah.
Mesela sen de bırak şu kaşarlığı da.
Bu çocuğu s**erim ben.
Sizin nerede yaşıyorsunuz?
Tolga'yı da ben alırım.
Ne yapacaksın a**ına koyayım? Evimize mi geleceksin?
Tolga Ceren alacak. Yuh yani, ihanetin böyle.
Aha seni de Ceren alıyor.
Oo.
Saçmalama, 5 yıllık ilişkimi sana mı vereceğim amına koyayım?
Ya kanka ne olacak? Bir sene de ben zaten az kullanım sahibinden. Bunu daha kimse almaz.
He
Ne diyorsunuz ya?
Oğlum bu
ben de çok az kullanıldım bu arada.
oğlum
Ya sana ne oluyor a**ına koydum bir sus ya.
La dur oğlum, kızı kendisi diyor, ben mi diyorum?
Bence de bıraktım. Al kanka tepe tepe kullan.
canım
Ben biraz hor kullandım.
He O zaman ben Konya'ya gidiyorum.
Ben biraz hor kullandım.
Giriyorum. Rümeysa merhaba, sevgili olak mı?
Ben biraz hor kullandım haberin olsun.
Olak.
He.
Yani çok bir işine yaramaz haberin olsun.
Numaranı versene.
Bu nasıl bir oda kardeşim ya? Aha cennetin kapıları açık kalmış. Merhaba, sesim geliyor mu? Elbet biraz zırrili.
Kanka sen bilgisayardan mı oynuyorsun?
Biraz daha bağır, kulağımı s**iyece. Nerelisin sen? Lan nerelisin sen dedim sana. Sergen. Neyse hadi ben sizin işinizi bölmeyeyim. Toplamaya devam. Bak kızı koru ha. Bak bu kıza aşığım, bir şey olursa Zafer senden bilirim ha.
İstek attım sana istek. İstek kabul et bak. Tamam, sıkıntı yok ben de burası.
Tamam. Bak kıza biri bir laf etti mi direkt bana söylüyorum, ben geliyorum basıyorum odayı, tamam mı direkt.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Şey görüşürüz, ismini bilmediğim güzel hanımefendi, bay bay.
Özge, bay bay.
He Özge, ulan ismi de çok güzel. Ben daha çok aşık oldum. Neyse hadi kolay gelsin, bay bay. Londra'da yaş. İmkansız aşk.
Ay yanlışlıkla istek attık adama ya.
Adam mı dedin bana sen? Bana biri adam dedi galiba. Kim adam dedi lan bana?
Sevgilin illa sana yazmak zorunda değil. Ben mesela sürekli konuşan sevgili hiç sevmem ama
Ben de hiç sevmem.
bu çocuğu bütün gün telefon elinde karıya kıza kaslarının fotoğrafını atıyorsun. Sevgiline yazmıyorsun. Bir kere Ebrar'ın bu konu hakkında düşünmesi bile çok saçma. Acilen çocuğu hemen engellesin, yenisini bulsun. Mal mı bu, erkek mi yok be?
Sevgilim bağışla, biraz zor olsa da affet beni akşamüstü. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Instagram hesabımı versem kabul eder misin desem hemen ses açıp evet demiştin ama şimdiye değil mi?
Ana vallahi demiştim. Sesim gelmiyor mu? Ana Instagram hesabını vereceydi kız. Oyunu kapatıp açma ne? Vallahi kabul ederdim ki. Instagram hesabını vereceksen ben kabul ederim. Her şeyi kabul ederim. Zafer bir şey diyen olmadı değil mi kıza?
Yok yok, sıkıntı yok.
Arkadaşlar mermi olmuş 1 lira. Ona göre ayağınızı denk alın.
Kurşun 2,5 milyona.
Kardeş bizim ben burada 1 TL'ye alıyorum.
Ben de burada 100 milyona alıyorum.
Gel de bir sıkışak bak kim kimin kafasına sıkıyormuş.
Hadi gel bakayım.
Nerede yaşıyorsun kardeş?
Hadi bekliyorum. Amerikan bayrağı yap.
Niye Amerikan bayrağı yapıyormuşuz la? Biz Amerikan'ın köpeği miyiz?
Sen bir Amerikan köpeği olabilirsin. Bayrağı beğenmiyorsan da direğini dene.
İyi laf soktun Damla. Çok güzel ipne dedim, ben hoşlandım, evlenebilir miyiz?
İpnesin sen. İpnelerle işim olmaz.
İpne değilim. Nereden çıkardın ipne olduğumu sen şimdi?
İpne, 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 ipne.
İpnesin. Yalan söyleme. İpnesin.
Tamam doğru.
Tipinden belli.
Tamam ibneyim, doğru bildiniz. Atmayın lan beni.
Oğlum insan gibi söyleyemiyor musun lan?
Sana mı dedik lan?
Lan a**ına kodum çocuğu, adam gibi konuşsana.
Sus kafanı kırarım lan, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Ya istersen Allah ol, tövbe aşağı o çocuğu sen.
Oğlum. Anamdan tam küfür edecektik gittik ya. Başka küfür etmek isteyen var mı bana? Şu an birine sövmem lazım. Sen bana küfür ettin mi diğer dayını?
Az önce geldin yalan oğlum. İki tane kız yanına. Evet.
He o sen miydin lan?
Bendim tamam amına koyayım.
Ne yapıyorsun? Gacı yok mu? Gacı aramıyorsun mu? Daha yeni anana küfür ettim, kusura bakmadın değil mi?
<clears throat> Ben de küfür ettim ama.
He lan sen benim anama küfür ettin değil mi? Dur lan şimdi hatırladım. Lan senin ananı var. Şaka şaka. Lafımı geri aldım. Sen benim daha yeni anneme mi küfür etmiştin? Şaka şaka. Şaka yaptım şaka. Yok la bir an aklıma gelince sinirleniyorum ya reis. Bir anama küfür edince bir an aklıma geliyor sinirleniyorum. Sen anama küfür mü ettin?
Eyvallah.
<laughs> Ne var benim profil resmimde? Bir yorum yapar mısın ya?
Tamam.
Nasıl bir fotoğraf koyuyorum bir kız olarak?
Şu an gözükmüyor ki.
Nasıl gözükmüyor? Kız yalan söyleme. Aha ben görüyorum ya.
Vallahi yok.
Ne var? Ne gözüküyor sende? Dur bekle bir. Fotoğrafımı değiştireyim şey yapam. Yani sen bana o kadar çirkinsin ki gözükmüyor mu demek istiyorsun? Ben anlamadım. Dur bakayım. He koydum. Bir de şimdi bak bir o. Sana burada bir şey anlatıyorum. Seni insan yerine koymuşum. Başka kız mı yok? Giderim başkasına. Salak gibi uğraşıyoruz biz de orada ya. Kıza bir şey göstereceğiz, kanıtlayacağız diye. Şey siz oyunu başlata durun. Bu kolanın kapağı düştü de yere. Sen şey okuyorsunuz mu siz?
Neyin kapağı düştü yere?
Kolanın kapağı düştü. Okuyorsunuz mu siz? Kızlar bir dakika. Konsantre olamıyorum.
Kolanın kapağı düştü.
Hadi oynayalım bunu, acıdım biraz.
Hadi oynayak. Sadece Ay! Bak bak ondan sonra İbo küfür etti, İbo küfürbaz, İbo anaya sövüyor, İbo babaya sövüyor, İbo herkese sövüyor. Sövecek, söverim. Kandırmıyor, kandırıp duruyorlar beni ya. Merhaba ya, beni atmayın lan.
Merhaba.
Salak mıyım beni herkes atıyor sabahta.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Şaka lan şakan, atın beni.
Sesim geliyor mu?
At beni at.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Ananı şöyle bak çaydanın içine atayım da bak çaydanın içine atayım da.
Koyayım burada.
Abi küfür etme, küfür etme.
Sen benim anneme mi küfür ediyorsun?
Mikrofonu yok a**ına kodumun çocuğu. At şunu gitsin ya.
Lan.
Bayrak atacağım hadi gel.
Emülatör kanka. Emülatör kanka.
Benim sesim geliyor mu?
Görüyorum farkındayım.
Oynamak değil, oynayamayız abi.
Sesim geliyor mu?
Erol Taş'a Kodum yıkık çocuğu çık lan odadan.
Sesim gel.
Kim küfür ediyor? Kim küfür ediyor bize?
Bekleyin geliyorum. Bekleyin geliyorum. Mikrofonumdan ses gelmiyor.
Aynen.
Bir dakika.
Bekleyin geliyorum. Bekleyin geliyorum, söveceğim.
Bekleyin geliyorum diyor. Kanka nereye geliyorsun?
Ne
MacBook'ta. Ha.
Amına koyayım seni. <laughs>
Geleceğim, küfür yarışı yapalım.
Söveceğim mi geliyor?
Yarışı yapacağız.
He, sövecekmiş.
Bekleyin. He.
Kanka abi siz küfür etmeseniz de bana bırakın.
Tamam.
Ha geliyorum, bekleyin.
Tamam.
Ha geliyorum hemen ha.
Bana bırakın bak. İzleyin.
Ha geliyorum, ha geliyorum, ha bekle. Ya şaka mısın? Ya oyuna girdim hatta. Ulan la bunların ismi neydi? iPhone'u alsana İbo. Alayım. Alayım oğlum iPhone. Alayım lan. iPhone 11 alayım. Alayım lan. Yarın gideyim alayım. Alayım. Vallahi alayım. Yarın gideyim hemen. Hemen bir iPhone bayisini bir yere gideyim yarın. Adamın önünde soyunayım. Önünde eğileyim. Abi bana bir tane iPhone diyeyim. Aa parası da burada diyeyim. Artık verir ya da vermez. Ona kalmış bir şey. Yarın alayım oğlum. Alayım. Baştan deseydiniz ya oğlum. Ben zaten bana birinin al demesini bekliyordum.
Bak gerçekten sabrımın taşmasına çok az kaldı.
Sıçarım sabrına sıçayım.